Merhaba arkadaşlar, bugün Stickman Zombie diye bir oyun oynuyoruz. Çok garip bir oyun. Yanında Arda, Arda arkadaşım oynuyor. Arda arkadaşım, bir şeyler söyleyeceğim mi?
Ee, şimdi bu oyunu arkadaşlar indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Mesela burada silahlar falan var zaten. Biliyorsunuz da mesela burada ödüller. Mesela al. Gördün ödül. Mesela zorluklardan buradan ödül alıyorsunuz. Bunun hilelisi de var. Hilelisi de çekeriz değil mi Şükrü arkadaşım? Hilesini de çekeceğiz. Ama ne zaman çekelim?
Biraz yarın çekelim.
Ya da birazdan çekelim.
Tamam biraz.
Tamam. Hadi oynayalım. Sana da vereceğim ha, tamam mı Şükrü?
Tamam arkadaşım.
Tamam arkadaşlar. Sana da vereceğim arkadaşlar. Hadi. Run dırırırı.
Round.
Evet beyler, şimdi sopayı aldık. Evet beyler, bomba da böyle bu arada. Şuraya, şu, şu bomba tuşuna basıyorsunuz bak. Tam şu zıplamanın yanında tam şurada basıyorsunuz. Ve double kill. Hatta zıplayabiliyorsunuz beyler. Oho. Buna bir like gelir beyler artık.
Arkadaşlar sakın bunu evde denemeyin.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, sakın evde denemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da kurmalı silah, istiyorsanız göstereyim size. Daha göstermeyeyim mi? Biraz sonra gösteririm arkadaşlar.
Evet.
Ee, şunu. Beyler bu arada oyun çok güzel. Bir like'ınızı alırım artık. Hani like atın yani. Beyler evet, şimdi kurarız bu silahımızı. Ama nasıl kuracağız? Kur. Beyler böyle. Gördünüz mü? Şükrü gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Evet, bu, bunu, bunu evde denemeyin. Bu bomba işini.
Ekipmanı kırdım arkadaşım.
Zaten evet kırdım zaten. Zaten evde de bombanız var mıdır bilmiyorum da.
Arkadaşlar sakın bunu evde denemeyin.
Sakın ha.
<laughs>
Havaya uçarsın, size söyleyeyim, anneniz var bir koyar.
Bakın arkadaşlar double iki yapıyor.
Double kill.
<laughs>
Arkadaşlar W W E boksör, boksör videosu gelsin mi Şükrü?
Evet, boksörü nasıl çekeceğiz burada?
W W E arkadaşlar biliyor mu W W E'yi? Bence biliyordu.
Evet, biliyordur bence.
Hı. Beyler P U B G videosu gelir gelsin mi?
Gelmez.
Gelmesin mi?
Hı hı.
P U B G'ye yükleyebiliriz ama oyunları silmem lazım değil mi?
Evet arkadaşım, bu, bu da güzel. Hadi bir zıpla adam. <laughs>
<laughs> Adam var.
Ben bir şey kat yerim var. Uçar ben.
Ha, Şefkat Yerinde biliyor musun lan? O çok güzel o film.
Arkadaşlar şimdi bunu sakın evde denemeyin.
Biliyorsun değil mi o Şefkat Yerinde'li? İnekler var oğlum ya. Randı arkadaşlar, sülalecek geliyorlar. Görüyorsunuz. <laughs> Geliyorlar lan. Ben taramalıyı alamadım oğlum. Taramalı gitti. Bomba attım. Arkadaşlar yanlışlıkla bomba attım, özür dilerim.
Sıra şimdi Arda arkadaş.
Şimdi dur. Ee, dur lan. Bunu da bitirek mi ya arkadaşlar? Yoksa biraz daha oynayalım. Önce İyi tamam oynayalım.
Bence biraz oynayayım. Şimdi ben de oynayacağım.
Yok biraz sonra oynayacağız. Diğer oyunda oynayacağız şimdi. Başka bir oyunda oynayacağız.
on beşinci seviyeye baksana.
Niye arabalar araç gerekiyor? Yürüyerek gidemez miyiz?
Hayır.
He bak. Gittik bile yürüyerek. Burada pompalı var. Evet arkadaşlar. Sonra Roblox'ta oynuyoruz. Hatta Roblox'ta oynayanlar arkadaşlık isteği atabiliriz. Double kill. Double kill. Beyler bomba ile uçuyoruz. Çok saçma bir mantık oldu ya. Bomba bomba bomba. Oho. Beyler bunu evde denemeyin. Bunun için bir like'ınızı alırım. Çok güzel ama canımız gerekiyor. Ondaki adamın canı gidiyor.
Arda arkadaşım burada.
Evet beyler bu reklamı geçin siz hiç izlemeyin. Ne tamam. Tamam sana. Ha bunu kurduk yanlışlıkla. Yanlışlıkla bunu kurduk.
Arda arkadaşım bir adamı kurtarıyor. Arkadaşlar bir beğeni alır, on beğeni alırsak bu oyunun ismini söylüyoruz.
Evet. Hatta şimdi söylesek mi ya da gösteririz belki değil mi? Ama bir beğeni gelsin sonra bakarız.
Arda arkadaşım bir zombi yapmışsın.
Efendim. Evet. Evet, double kill.
Kes, kes. Kes. Arkadaşlar oyun baka yedi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet bay bay arkadaşlar, görüşürüz.